UEFA Avrupa Ligi Play-off turu ilk maçında Samsunspor, Yunanistan'ın köklü kulüplerinden Panathinaikos'a konuk oldu. 27 yıl sonra Avrupa sahnesine çıkan Kırmızı Beyazlılar, Atina'daki mücadelede öne geçmesine rağmen sahadan 2 ila 1'lik mağlubiyetle ayrıldı. Karşılaşmanın 51. dakikasında sahneye çıkan Thomasson, Samsunspor'u 1 ila 0 öne geçirdi ve büyük sevinç yaşattı. Ev sahibi Panathinaikos, 66. dakikada Kyriakopoulos'un golüyle skoru eşitledi. Baskısını artıran Yunan temsilcisi, 74. dakikada Palmer Brown'un golüyle 2 ila 1 üstünlüğü yakaladı. Mücadelenin kalan bölümünde başka gol olmayınca Samsunspor, Avrupa'daki ilk sınavını mağlubiyetle tamamladı. Rövanş karşılaşması 28 Ağustos Perşembe günü Samsun Yeni 19 Mayıs Stadyumunda oynanacak. Samsunspor, tek farklı yenilginin rövanşında rakibini elemesi halinde tarihinde ilk kez UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalma başarısını gösterecek.